Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Kitap seslendiriyoruz birlikte. elli kısa muhteşem hikaye. Böyle bir kitap geçti elime ve tanıdık tanımadık pek çok yazardan hikayeler aktarmış. Örneğin Dostoyevski, Tolstoy, Çehov, Gogol, tanıdığınız tanımadığınız hem de yeni yazarlarla kısa kısa hikayelerle de olsa tanışma fırsatınız oluyor. Sizlere bu videoda Franz Kafka'dan bir hikaye seçtim. Mutsuz olmak. Kitabı edinirseniz benimle tekrar edebilirsiniz. Edinmezseniz de zaten dil kulakla öğrenildiği için mutlaka kulağınızda kalanlar olacaktır. Ayrıca uzun cümleler var. Şöyle bir göz attım. Kitapları ben de sizinle birlikte okuyorum ilk defa. Uzun bir paragraf var şurada ve bir cümle. Noktalama işaretlerini, esleri nasıl kullandığımız uzun cümlelerde tabii ki nefesi de çok çok daha önemli. Artık dayanılmaz olan, Kasım'da bir akşamüstü odamda bulunan uzun halı üzerinden tıpkı bir meydandaymışım gibi seyirttikten sonra ışıkları yakılmış sokağın görünümünden ürkek dönüp odanın bir köşesindeki aynanın derinliklerinde yeniden bir hedef ele geçirerek hiçbir şeyin kendisine karşılık vermediği ve hiçbir şeyin bir çığlık gücünü kendisinden alamadığı, yani bir engelle karşılaşmaksızın yükselen ve sustuğu zaman bile sona ermek bilmeyen çığlığı işitmek için yalnız ve yalnız bunun için bir çığlık koparmamla beraber duvarda bir kapı açıldı. Pek acele, acele gerekiyordu. Çünkü aşağıdaki yolda duran arabanın atları bile savaşta gemi azıya almış atlar gibi gırtlaklarını savunmasız bırakarak şaha kalkmışlardı. Henüz lambası yakılmamış zifiri karanlık koridordan küçük bir hayalet gibi bir çocuk fırladı içeri ve hafifçe oynayan taban tahtası üzerinde parmak uçlarına basarak dikildi. Odanın loşluğunda hemen gözleri kamaşıp yüzünü çarçabuk ellerine gömecek oldu ama birden gözleri pencereye ilişerek yatıştı. Caddedeki fenerlerin yukarılara saldırdığı buğular pencereye kadar yükseliyor. Pencere kasasının önünde karanlık altında serilip kalıyordu. Sağ dirseğiyle açık kapı önünde duvara yaslanan çocuk kendini dimdik tutuyor, dışarıdan gelen esinti ayak bileklerini, boynunu ve şakaklarını yalayıp geçiyordu. Kısa bir süre onu süzüp günaydın dedim ve karşısında yarı çıplak dikilmek istemediğimden sobanın korkuluğu üzerine atılmış ceketime uzandım. Heyecanımın içimden çıkıp gitmesi için biraz açık tuttum ağzımı. Yüreğimde bir öfke kabarıyor, kirpiklerim titriyordu. Kısacası sanki bir bu konu eksikti. Ancak bu konuyu da ben bekle, bu konuyu da ben beklemiştim.
Çocuk hala duvar önünde aynı yerde dikiliyordu. Sağ elini duvara bastırmıştı, yanakları kıpkırmızıydı. Parmak uçlarıyla duvarın pürüzlü beyaz badanasını ezmeye bir türlü doyamıyordu. Sahi bana mı gelmek istediniz? Bir yanlışlık olmasın da, çünkü bu koca evde yanılmak öyle kolay ki. Adımı bilmek isteseniz sanırım üçüncü katta oturuyorum. Bu durumda ziyaret etmek istediğiniz ben miyim acaba? Sakin olun, sakin olun, ortada bir yanlışlık yok dedi çocuk omuzları üzerinden. O zaman yaklaşın da kapıyı kapayım. Kapıyı az önce kapadım, zahmet etmeyin. Hele bir sakinleşin siz. Zahmetin sözü mü olur? Ancak bir yığın insan oturur bu koridorda. Hepsi de kuşkusuz tanıdık kimselerdir. Çoğu bu saatte işten döner. Odaların birinde bir konuşma işittiler mi? Kapıyı açıp ne oluyor diye bakmak hakkın, hakkına sahip olduklarını sanırlar. Gündüz olan işlerini bu saate geride bırakmışlardır. Geçici akşam özgürlüklerinde kimsenin sözünü dinlemezler. Zaten sizin de bilmediğiniz şey bu değil mi bu? Şimdi izin verin de kapıyı kapayım. Ne diyorsunuz siz Tanrı aşkına, neyiniz var? İsterse tüm ev dolsun odaya. Bakın bir daha söyleyeyim. Kapıyı kapadım. Kapıyı yalnız siz mi kapayabilirsiniz sanki? Hem de kilitledim. O zaman sorun yok. Benim de istediğim bundan fazlası değil. Anahtarla hiç kilitlemeniz gerekmezdim. Eh, şimdi burada bulunduğunuza göre keyfinize bakın. Benim konuğumsunuz. Tamamen güvenebilirsiniz bana. Çekinmeyin, rahatınıza bakın. Sizi ne burada kalmaya ne gitmeye zorlamak isterim. Bunu ille söylemem mi gerekiyor size bilmem. Beni bu kadar az mı tanıyorsunuz? Hayır, söylemeseniz de olurdu. Hatta hiç söylememeniz gerekirdi. Ben bir çocuğum. Ne diye benim için kendinizi bu kadar zahmete sokuyorsunuz? Pek de zahmet sayılmaz. Doğru, evet, bir çocuksunuz ama hiç de çok küçük sayılmazsınız. Oldukça büyümüş bir haliniz var. Eğer bir kızsanız düpedüz kapıyı kilitleyip benimle bir odaya kapanmanız doğru olmaz hani. Bu konuda tasalanmanızın gereği yok. Ancak şu kadarını söyleyeyim ki sizi çok iyi tanımam. Beni fazla koruyacak şey sayılmaz. Sadece bir yalan uydurup bana söylemek için kendinizi zorlamaktan kurtarır sizi. Ama bakıyorum yine de bana iltifatlarda bulunuyorsunuz. Bırakın böyle davranmayı, size söylüyorum, bırakın. Sonra sizi her yerde ve her vakitte tanıyacak kadar biliyor değilim. Hele bu zifiri karanlıkta. Buraya bir lamba taktırsanız çok iyi olurdum. Ama hayır, takılmasa daha iyi. Ancak beni tehdit ettiğinizi de unutmayacağım.
Nasıl? Sizi tehdit mi ettim? Aman efendim, neden sonra buraya gelmeniz beni sevindirsin ki? Neden sonra diyorum? Çünkü epey geç oldu artık. Ne diye bu kadar geç geldiğinizi anlamıyorum. Sevincimden belki abuk sabuk konuştuğumu isterseniz tekrar tekrar itiraf edeyim. Evet, neyle tehdit ettim diyorsanız hepsiyle tehdit etmiş olayım sizi. Yeter ki patırtı etmeyin, tamam mı? Ancak nasıl böyle bir kanıya kapıldınız bilmem. Nasıl kırabildiniz beni? Ne diye buraya bulunduğumuz kısa süreyi olanca gücünüzle bana zehir etmek istiyorsunuz? Yabancı biri bana sizden çok daha nazik davranırdı. İnanırım. Bu söylediğiniz bir kehanet sayılmaz. Benim için var ki yok ki yabancı birinin size göstereceği yakınlık, nezaket benim bir kez doğamda var. Bunu kendiniz de biliyorsunuz. Öyleyse bu mahzunlukta ne oluyor? Söyleyeyim bir komedi oynamak istiyorum diye. Hemen odadan çıkıp gideyim. Ya, demek bunu da söyleyebiliyorsunuz. Biraz fazla cesursunuz. Nihayet benim odamda bulunduğumuzu unutmayın. Parmaklarınızı deli gibi duvara sürtüp duruyorsunuz. Benim odam bu, benim duvarım. Hem söylediğiniz yalnız küstahça değil, öte yandan gülünç. Diyorsunuz ki doğanız sizi benimle böyle konuşmaya zorluyor. Sahi mi? Doğanız mı zorluyor sizi buna? Pek de nazik bir doğanız varmış. Ne var ki sizin doğanız benim doğamdır. Ben size dostça davranıyorsam sizin de başka türlü davranmamanız gerekir. Şimdi bu sizinki dostça davranmak mı? Ben daha öncesinden söz ediyorum. İleride nasıl davranacağınızı biliyor musunuz? Hiçbir şey bildiğim yok. Ansızın komodine doğru yürüyüp üzerindeki mumu yaktım. O zamanlar ne gaz lambası ne de elektrik vardı odamda. Sonra bir masanın başına oturdum. Derken bundan da bıkarak pardösümü giydim. Kanepenin üzerinden şapkamı alıp mumu söndürdüm. Dışarı çıkarken ayağım bir koltuğun bacağına takıldı. Merdivenlerde benimle aynı katta oturan bir kiracıya rastladım. İki basamağı birden işgal etmiş ayakları üzerinde dinlenerek "Gene mi sokağa çıkıyorsunuz sizi çapkın sizi?" diye sordu. "Ne yapayım? Odama bir hayalet geldi" dedim. Çorbada kıl bulmuş gibi hoşlanmamış bir edayla söylüyorsunuz bunu. Siz şaka ediyorsunuz ama unutmayın, hayalet hayalettir. Çok doğru. Peki ya hayaletlere inanan biri değilsem? Sanki ben inanıyor muyum? Ama inanmasam ne çıkar? Çok basit. Bir hayalet gerçekten sizi ziyarete geldi mi? Korkmazsınız. Evet ama bu ikinci derecede bir korkudur nihayetinde. Asıl korku böyle bir görüntünün nedeninden duyulan korkudur. Bu korku daha kalıcıdır. İşte ben de bu korkuyu adeta içimde taşıyorum.
O anda sinirimden bütün ceplerimi karıştırmaya başlamıştım. Ama siz görüntünün kendisinden korkmadığına göre rahat rahat nedenini araştırabilirsiniz. Anlaşılan hayaletlerle konuşmamışsınız hiç. İnsan bunlardan asla açık seçik bir bilgi saklayamaz. Kemküm edip dururlar. E, kendi varlıkları konusunda bizden daha çok kuşku içindedirler. Bu da onların çelimsizliği düşünülürse şaşılacak şey değildir. Ama işittiğime göre yiyecekle besleyip büyütüyorlarmış. Bilginize diyecek yok doğrusu. Öyledir ama bunu yapacak kimse nerede? Neden olmasın? Dişi bir hayaletse örneğin, dedi komşum ve sıçrayıp bir üst basamağa çıktı. Doğru ama hayaletin dişi olması bile böyle bir şeyin üstesinden gelinebileceğini göstermez diye yanıtladım. Kendimi toparlamıştım. Komşum o anda pek yüksekte bulunuyor, beni görebilmek için sahanlıktaki bir korkuluğun üzerinden sarkması gerekiyordu. Arkasından seslendim. Ancak bakın, yukarı çıkar da benim hayaleti alıp giderseniz aramızdaki her şey biter. Hem de ölünceye kadar. Hepsi bir şakaydı canım, dedi komşum ve başını geriye çekti. O zaman sorun yok dedim. Doğrusu rahat rahat gezmeye gidebilirim artık. Ama kendimi pek yalnız hissediyordum. En iyisi yukarı çıkıp yatağıma uzandım. Sizlere elli Muhteşem Kısa Hikaye kitabından Franz Kafka'nın hikayesini seslendirdim. İsmi Mutsuz Olmak. Bu hikayelerden birkaç tane daha paylaşacağım. Bunların dışında sizlere anlatmamı istediğiniz, paylaşmamı istediğiniz her ne varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.